Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü, kıyır kıyır ağızda dağılan, yiyenlerin tarif istediği elmalı turta tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapılışına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz yüz yirmi beş gram tereyağı, yüz milim sıvı yağ, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı pudra şekeri, üç yemek kaşığı su, iki yemek kaşığı sirke, dört adet elma, bir su bardağı şeker ve üç su bardağı un kullanacağız. Öncelikle kabuğunu soyduğumuz elmaları rendeleyelim ve uygun bir tavaya alalım. Daha sonra ocağa alalım. Elmaların üzerine bir su bardağı şeker ve bir tatlı kaşığı tarçın ekleyip karıştıralım. Elmalar suyunu çekene kadar pişirelim ve soğumaya bırakalım. Eğer ekşi elma kullanacaksanız ayrıca iki yemek kaşığı şeker ve tercihe göre küçük bir kase iri dövülmüş ceviz de ekleyebilirsiniz. Yoğurma kabının içerisine oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağı, yumurtayı, sirkeyi, sıvı yağı, suyu, nişastayı ve pudra şekerini ekleyip bir spatula ile karıştıralım. Üzerine yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unu ve vanilyayı ekleyerek karıştırmaya devam edelim.
Bir süre sonra spatulayı çıkarıp elimizle yoğurmaya başlayalım. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Kullandığım bardak ölçüm iki yüz milimlik klasik su bardağı. Tüm malzemeleri detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan yardımcı olurum. Elde edeceğimiz kıvam bu şekilde olmalı. Garantili bir tariftir. Asla aklınıza bir şüphe kalmasın. Denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Hazırladığımız hamurdan küçük bir parça alıp yuvarlayalım. Bir poşete koyduktan sonra dondurucuya koyalım. Kalan hamurun üzerini kapatalım. on dakika dinlenmesini sağlayalım. Kullanacağımız kalıbın her yerini sıvı yağ ile yağlayalım. Ben tart kalıbı kullandım. Sizde yoksa uygun boyutlarda bir borcama da yapabilirsiniz. Hamurumuzu kalıba alalım. Elimizle hafif hafif basarak her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. Beni buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlar kısmına küçük de olsa bir yorum bırakmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bu şekilde hazırladıktan sonra soğuyan elmalı harcımızı eşit bir şekilde yayalım. Dondurucuya koyduğumuz hamurumuzu alalım. Tartımızın üzerine rendeleyelim. Hem görüntüsü hem de lezzeti harika oluyor. Bir defa da olsa bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında üstü pembeleşinceye kadar ortalama yirmi dakika pişirelim. Tabi bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Buna dikkat edelim. Elmalı turtamız pişti. Biraz soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpelim. Bir dilim kestim. Hemen sizlere de iç dokusunu göstermek istiyorum. Kıyır kıyır efsane bir elmalı turta oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra yorumlar kısmına ufak da olsa bir yorum yaparsanız sevinirim.
Bugün de sizlerle beraber elmalı turta yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.